Ben hep uzaktan seveceğim seni. Gizli gizli. Ve sen hiç bilmeyeceksin bendeki yerini. Belki seni unuttuğumu düşüneceksin. Kim bilir, belki de seni içimde bitirdiğimi. Ama sen hep gizli yaram olarak her gün biraz daha tüketeceksin beni. Biraz daha acıtacak ve biraz daha kanatacaksın yüreğimi. Onca hayallere bürümüşken gözlerimi, hiç, hiç düşünmemiştim bir gün tamamen sensiz kalabileceğimi. Aslında haklıydın. Belki de, belki de hiç hak etmemiştim seni. Şimdi yüreğim pişmanlığın esaretinde, benliğim yokluğun ateşinde ve ömrüm hasretinin mahkumiyetinde. Söylesene be sevgili, bir ömür sensizlikle nasıl geçecek böyle? Yürek nasıl dayansın hasretine? Dön desem gelmezsin, dön desem gelmezsin bilirim de, söz geçmiyor ki bu asi yüreğime.
Unut diyorum bazen kendime. Unut onu, vazgeç be. Zaten imkansız kılınmıştı sana. Daha eli bile değmemişti eline. Bakmamıştın hiç gözlerin içine ve hiç şahit olmamıştın gülüşüne. Hiç sarılmamıştı boynuna mesela. Kokusu hiç sinmemişti üzerine. Hiç yürümemiştiniz aynı sokaklarda. Hiç, hiç dans etmemiştiniz aynı notalarda. Ama sonra gerçekleşmeyen hayallerimin bu olduğunu hatırlıyor, ağlıyorum halime. Ne güzel hayallerdi be. Hiç gerçekleşmeyecek olsa da aynı havayı soluyor olmak bile yetiyordu garip gönlüme. Ne kadar uzak olursa olsun, ne kadar uzak olursa olsun en yakınım saymıştım kendime. Şimdi öyle bir durumdayım ki seni dahil etmeye dahi utanıyorum hayallerime. Çünkü biliyorum hakkım yok. Hakkım yok hayalini dahi yaşatmaya içimde. Pişmanlığını yaşıyorum be sevgili. Yanıyorum sensizliğin kor ateşinde. Yüzüm yok artık. Yüzüm yok seni dualarla istemeye. Ölümü bekleyen garip bir kulum işte. Bu dünyada seni nasip etmeyen Allah belki de, belki de vuslatı bırakmıştır ahirete. Hasretle, özlemle gönlüm ahiretteki vuslatı beklemekte.